Selamünaleyküm güzel kardeşlerim. Haftalarca çalışmamızda 100 tona yakın çadırın içinden gübreye boşalttık kardeşler. Allah'ın izniyle bunu bir eleme sürecine geçecek. Eleme sürecinden sonra içeri alınıp bir dinlendirilme sürecine geçilecek. Ondan sonra bu gübre de stoğumuza yerleşecek.
Böyle dökmezler değil mi?
Allah'ın izniyle en büyük hasadımızdan bayağı bir tamamladık Allah'ın izniyle. Burada ciddi bir şekilde bir eleme başlayacak. Hasat yapıyoruz diye mısırlarda bırakıverdik olduğu gibi. Şimdi daha yeni gösterdiğim o gübrenin içinden ciddi manada bir solucan çıkışı yapılacak. Burayı da bir haftadır sulamadık. Bırakıverdik bu şekilde. Çünkü çadırda videoları gördüyseniz bu alan olduğu gibi boşaltıldı şu anda. Şimdi bunların içinde solucanlar hapis oldu. Tabi bu esnada 15 gündür mama veremedik. Solucanlar bunları alt üst yapıyorlar. O çıkan gübrelerden hariç şu elimizdeki filelerle tekrar bunların üstüne kapatma yapacağız. Bunun içindeki solucanı tamamen çektikten sonra burada bir 30-40 tona yakında elimize gübremiz olacak Allah'ın izniyle. Onu da çıkarttık mı arka taraflara varınca dekil boşaldı. Geçenki videoda gördüğünüz burada geçecek yer yoktu. Tamamen bitti. Az bir şeyimiz kaldı ileride. Onu da bitirdim. Son arabayı herhalde çıkaracağız zannedersem. Buralarda da büyük bir boşluk oluştu. Şimdi bunlara tekrar solucan yataklarını oluşturacağız. Şu alanda bayağı bir geniş yer var yani. Buraya da yatakları yapacağız. İki sıranın yatağını devam ettireceğiz Allah izin verirse. Şuraya file attığımız yerlerdeki solucanların belli bir kısmını bu tarafa aktarıp onları rahatlatabiliriz. Az bir mesafemiz kaldı şurada. Şuraya kaldı alacak olduğumuz hasat. Ve ondan sonra bu Suzuki Carry'i biliyorsunuz. Bu küçük ve minik dev araba buradaki bütün malzemeyi çıkardı. Yani geçen gün söylediğimde hasat dönemi başladı dediğimizde olayımız buydu kardeşler.
Solucanlar tamamen bunun içine hapsoldu şu anda. Bu solucanlarla buraların her tarafına yatak yapacağız. Şu bant da çok güzel işimize yaradı. Şimdi Allah izin verirse yarından itibaren büyük ihtimal bandı yukarı götüreceğiz. Burada az bir gübremiz kaldı, mamamız. Bandı götüreceğiz büyük öbeklerimizden. Büyük kamyonumuz da tamirde, o da çıkarsa otomatikman bu bandına mamayı yükledip arabaya getireceğiz. Şu orta alana ciddi manada bir mama dökeceğiz. 15-20 araba dökersek bayağı bir rahatlarız büyük ihtimal. Bunların üstüne dolduktan sonra şu aradaki iki çadırın arasını döktükten sonra bunların üstüne file atacağız yine tekrar. Bu filelerin bu elimizdeki bulunanlar da bayağı uzun süre öncesi yenmiş malzemeler. Bu fileyi atınca üstüne içindeki solucanları herhalde 8-10 seferde alırız büyük ihtimal. Baştaki söylediğim videolarda da biliyorsunuz. Ama o dışarıdaki hasatta tamam belli miktarda solucan var ama ve lakin burada hiç bırakmayacağız solucan. Onu elerken bu da bir ay neyi bekledirsek herhalde zannediyorum veyahut da 2 ay. Ortalama 2 ay bekledirsek bunu da dışarı çıkarma şansımız olacak Allah'ın izniyle. O esnada da büyük ihtimal zannedersem solucanları o ilerideki Suzuki'nin olduğu yere bayağı bir geniş höbek yapacağız. Yatak yapacağız. Oradan tekrar alıp buraları boşalttıktan sonra o ilerideki höbekleri buraya tekrar yatak yapacağız. Büyük ihtimal 2 yatakla başlarız. Dolum esnası olursa 3. sıra ortayı yine kullanırız. İnşallah ortaya kullanmayız diyorum. Kullanacak olsak tabii geçişler azalıyor biliyorsunuz. Buradaki manevra hareketimiz zorlandı ama büyük ihtimal ortaya yine yatak yapacağız. Her zamanki gibi olduğu gibi. Kaç günlük çalışmanın sonucunda, ciddi bir manada çalışmanın sonucunda çadırımız bu hale geldi kardeşler. Şu anda elimde sakatlandığı için sulama yapamıyorum. Çünkü ustalar yoğun bir şekilde çalışıyor. Bayağı bir üstünde kuruma var yani açıkçası ama ve lakin yapacak bir şey olmasa akşam yine de kardeşlerimiz de yardımcı olurlarsa bir sulama yaparız üstüne inşallah. Elimizde şu anda hazırda bir 10 ton gübremiz var. O da bayağı olgunlaştı ama. Ne zaman video çektiğimde azmış biliyorsunuz. Ciddi manada olgunlaştı bu gübremizde. <coughs> Bu da bayağı harika bir gübre oldu yani. Ben tabi eler elemez direktmen şey yapmıyorum. Burada bayağı bir bekle diyorum. Tam kıvama gelsin diye. İçindeki kalan solucanlar biraz daha hareketlensin. İçini biraz daha temizlesin diye uğraşıyorum açıkçası. Sezonumuz geliyor. 10. aydan sonra bizim solucan gübresi çıkışı hızlanacak. Kısa bir video olsun. Allah'a emanet olun kardeşler.